Herkese merhabalar, ben Ersin Kadıoğlu. Yeni bir Epic Store videosuna daha hoş geldiniz. Şimdi Ersin üç gün geçmiş, beş gün geçmiş, sen bu videoyu yeni yapıyorsun diyenler olabilir ama maalesef vakitsizlikten anca yapıyoruz. Yaz indirimleri başladı Epic Store'da. Bundan bir iki hafta önce zannedersem evet tekrardan bir indirim furyası olmuştu. Ama bu sefer daha farklı bir indirim furyası var. Benim yok ama Steam çekleriniz burada yazıyor. altı Ağustos kadar yüz yetmiş beşe var indirimler. Mega indirimde alınan Epic kuponların kullanım süresi bir Kasım'da bitiyor diyor. yetmiş dokuz doksan dokuz yani seksen lira üstünde satın aldığınızda altmış lira indirime kazanıyorsunuz. Fakat o çekleri ben gibi, e, birçok kişi Bannerlord'u alırken kullandı. Ama çok fazla kullanmayan da hala olacağını düşünüyorum. Aklınızda olsun, eğer o çeklerden varsa elinizde seksen liralık ürün aldığınız direkt altmış liralık indirim sağlıyor size. Ama bu eventte yani yaz indirimlerinde tekrardan bu hediye çekini kazanamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Mega indirimlerinde şöyleydi. Oyunu alıyordunuz. Tekrardan size hediye çeki tanımlanıyordu ve tekrardan kullanabiliyordunuz. Ama maalesef bu yaz indirimlerinde öyle bir durum yok. Hediye çekini kullanırsanız diyor ki gitti hediye çeki, hadi güle güle. Neyse, Maneater'la başlayalım arkadaşlar. Maneater yayıncıların da çok fazla oynadığı bir köpek balığından kaçma hikayesi olan bir oyun. yüz yirmi beşlik bir indirimde elli bir lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Saints Row'un yeni versiyonu yüz seksen altı lira yetmiş beş kuruşa, çok fazla bir indirim olmamış. Yani tartışılır. Remastered yani. Biliyorsunuz zaten bu Remastered'da çok, Remastered'da çok moda oldu. Yani eski oyunları yenileyip yenileyip önümüze sunuyorlar. Ya arkadaşım yeni hikaye ver, yeni bir şeyler ver. Ama işte yani grafik motorlarına editleyerek böyle şeyler yapıyorlar. Tartışılır. Civilization altı bu Platinum Edition Upgrade var. Ee, yani biliyorsunuz Civilization altıyı vermişti bize beleş olarak Epic Store. O zaman alanlar oynuyordur. O Platinum Edition'da farklı bir eklentiler vardır. Onları veriyordur. Alınır mı alınmaz mı tartışılır. Şu an bunu yüz kırk beş lira verilir mi verilmez mi? Tabii ki de tartışılır. O zaman almadıysanız şu an fırsatınız varsa yine alabilirsiniz. Civilization altı güzel oyundur. Before We Leave e, bir şehir kurma oyunu ama çok böyle şirin bir şehir kurma oyunu. E, YouTube'dan videolarına da bakabilirsiniz arkadaşlar. E, benim hani izlemekten keyif aldığım bir oyun diye söyleyebilirim. Ben hani oynamadım ama izledim, gayet güzel keyif aldım diye söyleyebilirim. Onun dışında SnowRunner, e, bu arada Before We Leave yirmi dört liraya düşmüş. Yani o da yüz yirmi beş liralık bir indirimde. Onun dışında SnowRunner e, yüz yirmi sekiz liraya düşmüş. yüzde yirmi indirimde. Bu SnowRunner iki bin yirmi yapımı bir oyun diye biliyorum. dört çarpı dört araçlarla çeşitli görevleri, taşımaları yaptığınız bir oyun.
Yani e, bu oyunun yayınlarında veya videolarını da internetten izleyebilirsiniz. Güzel bir oyun. Bir de bu arada ben size bunun Türkçe bir yama yapan firması var. Hani tam söylemeyeyim, siz internetten bulursunuz. Türkçe yaması da var. Hani Türkçe yama yapabilirsiniz. Kontrol, e, kontrol çok fazla indirime giriyor. Hani normalde indirimde olmadığı zaman doksan dokuz lira. Hani indirimde olmadığı zaman eğer kontrolü illaki alacağım derseniz hani altmış lira hediye çekiniz varsa otuz dokuz liraya alabiliyorsunuz. Hani yani isterseniz o zaman alın veya almayın. E, tartışılır. Kontrol Türkçesi yaması ben oynuyordum. E, fakat işte yamaya erişimi kapattılar, bir şey oldu. Oyun birden Rusça'ya dönüştü. Yani kontrol şu an Türkçe oynamamızın imkanı yok gibi bir şey. Onları da söyleyeyim yani Türkçe oynayabilirsiniz, oynayamazsınız bazı oyunları söyleyeyim. Borderlands üç bayağı bir yüzde elli indirime girdi. yüz elli dört lira elli kuruş. altmış lira hediye çekiniz varsa doksan dört buçuğa düşüyor. Borderlands güzel bir shooter oyundur. Yani ben almadım. Biraz tarzımda çok fazla shooter oyunlar oynuyorum ama Borderlands üçe vaktim olmadı. Onu almaya da fırsatım olmadı. Oynayacak da vaktim yok zaten, öyle de söyleyeyim. Ama mesela hiç şu an oynamış, oynamıyor olsaydım, hani belirli bir oyunlar olmasaydı elimde, o oyunu alır oynardım. Orası da söyleyebilirim, ekleyebilirim size. Red Dead Redemption iki, evet bende de olan ve aslında merakla Türkçesini, Türkçe yamasını beklediğimiz bir oyundu. Yani geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Rockstar, yani artık haberiniz vardır gündemden. Rockstar Anonymous vardı çeviri biliyorsunuz. O Red Dead Redemption çevirisini elli T L'ye altmış T L'ye ne satacaktı? Zannedersem o fiyat aralığında satacaktı. Sonradan tepki gördü, otuz liraya falan düşürdü. Ama Rockstar bunu fark etmiş ya da şikayetlerden dolayı zannedersem e, Türkiye temsilcisiyle beraber e, direkt Anonymous çeviriye e, mesajlarını göndermiş. Kardeşim siz bu çeviriyi yani sonlandırın. Eğer çıkartırsanız ben sizi sürüm sürüm sündürürüm demiş tabiri caizse. E, tabii Anonymous çevirileri ne yaptı? Doğal olarak komple bitirdi çevirişini. E, bizim yani Türkçe oynamak gibi bir e, hayalimiz vardı. Ben de hatta videolarını çekecektim. E, Türkçe hikaye, yani Türkçe oynamak daha güzel hikaye. Çünkü dediğim gibi hani İngilizce bazen bazı terimleri ben de algılayamıyorum. Ne kadar biliyor olsak da olmasak da. Artı yani videoyu çekerken adamın sürekli İngilizce konuşması ve sizin sürekli Türkçe'ye onu tercüme etmeniz gerçekten hiçbir şey ifade etmiyor. Keşke oyunlar Türkçe altyazılı olsa çoğu oyun ve Türkçe altyazılı oyunları seçmeye de e, özellikle single player oyunu oynarken çok artık dikkat ediyorum. E, keşke öyle olsa. Olanları oynayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Yani R D R ikinin büyük ihtimal Türkçe'ye çevirmeye hikayesi hikaye oldu diyebiliriz.
E, Assassin's Creed Odyssey yüzde altmış yedi indirimi seksen sekiz lira düşmüş. E, bunu seksen sekiz lira, yani yetmiş dokuz doksan üstü olduğu için e, bu oyun altmış liralık hediye çekiyle beraber yirmi sekiz lira alabilirsiniz. yirmi sekiz lira güncel en son Assassin's Creed'i alabiliyorsunuz. Bundan sonra biliyorsunuz Valhalla e, çıktı. E, Valhalla da biraz mekanik olarak tartışılır. Ben çok beğenmedim diye söyleyeyim. Odyssey çok daha güzel bir oyun. Benim gözlemim, yani ben gözlem olarak söyleyeyim. Satisfactory e, Update üç çıkmış. Yani bu, bu da çok fazla yayıncılar tarafından oynanan bir oyun. yüzde on e, zahmet etmişler, indirim yapmışlar. kırk beş lira. Satisfactory bu arada Türkçe olarak rahatça oynayabileceğiniz bir oyun. Fabrika kuruyorsunuz. Eğlenceli, güzel bir oyun. Tavsiye ederim. E, G T A beşi zaten ücretsiz verdi. Epic'te çığır açtı. Epic göçmüştü biliyorsunuz o hafta. Ama yine de yani seksen dört lira para verip alacaklar olabilir. Hatta hediye çekiniz varsa yirmi dört buçuk liraya alabilirsiniz. Vay ben kaçırdım derseniz hediye çekiniz varsa yirmi dört buçuk liraya alırsınız. Ark Survival Evolved bunu da ücretsiz olarak vermişti. Ee, bu da bir hayatta kalma oyunu. Dinozorlu minozorlu uçur, uçup kaçtığınız bir oyun. Rainbow Six yirmi üç liraya düşmüş. Ee, Rainbow Six belki de ilk defa bu kadar çok fazla indirim gördü. Bu arada ben bu yaz indirimde dikkatimi çekeni söyleyeyim size. Ubisoft oyunlarında ekstra bir indirim var. Yani normalde zaten bu oyunlar indirimde oluyor Ubisoft oyunları ama bunlarda bu sefer bir ekstra on, ekstra bazı yirmi lira, yirmi, yüzde yirmi indirimler var. Rainbow Six'te bu oyunlardan biri. Normal versiyonu yirmi üç lira. Ha, isterseniz ben hiçbir operatörü açmayayım, bütün operatörleri açayım diyorsanız, yani Ultimate Edition alırsanız yüz seksen dokuz lira alabiliyorsunuz. Tabii yüz seksen dokuz lira Ultimate Edition alırsanız. Yani bunlarda ekstra da bir yüzde on daha indirim olmamış. Bunlar yüzde elli indirimle. Deluxe Edition'da bir indirim olmuş. kırk dört liraya düşmüş. Yani Deluxe Edition'a normal sürümünü alıyordunuz eskiden. Yani şu fiyatı kırk dört lira, kırk bir lira fiyatına normal sürümünü alıyordunuz. Şimdi artık kırk dört liraya Deluxe Edition'ı alabiliyorsunuz. Tabii Rainbow Six'te bayağı bir ilerledi. Bayağı bir sene geçti üstünden. Hala oynayıcısı, yani oyuncusu çok fazla. E, fakat kan kaybettiği de tabii ki de aşikar. O yüzden onlar da yeni oyuncular katmak için ellerinden geleni yapıyorlar. World War Z GOTY Edition'a bakalım. World War Z biliyorsunuz bende de var. Bunu ücretsiz olarak vermişti. Almıştık, oynamıştık. Ben single player'ine sevdim sayılır. Ee, açıkçası multiplayer modunu da sevdim. Ama çok fazla maalesef oyuncu yok. Oynayan da yok ya Türkiye'de. Hatta ben de videolarını yükledim ama seyreden de yok. <laughs> Yani aslında güzel bir oyun. Yani ben seviyorum yani. Ee, bu GOTY Edition yeni görevler çıkmış. Ee, GOTY Edition alarak yeni görevleri oynayabilirsiniz. Yani bu şöyle bir şey. Bir eklenti paketine göre zaten altmış dokuz lira çok fazla bir fiyat. otuz dört buçuk, bu da yüzde elli indirim, otuz dört buçuk liraya düşmüş. Assassin's Creed Origins elli üç lira seksen kuruş. Baya baya düşmüş. Dediğim gibi yine Ubisoft, bakın Ubisoft oyunları yüzde seksen indirim var. Bu Assassin's Creed Origins bu kadar ucuza düşmemişti diye hatırlıyorum. Ee, Ghost Recon e, Breakpoint seksen sekiz lira düşmüş, yüzde altmış yedi indirimle. The Outer Worlds zannedersem Game Pass'te var. Game Pass'te olan tabi burada başka oyunlar da vardır.
Hani ben çok fazla yanıtmayayım ama Game Pass'te olan ve Game Pass'ten kaldırılan oyunlar da var. Ama e, The Outer Worlds Game Pass'te var diye hatırlıyorum hala. Şu an yüz elli dört buçuk liralık e, bir indirime e, sahip. yüzde elli indirimli yüz elli dört buçuk liralık fiyata sahip. Anno bin sekiz yüz yüzde altmış indirime. Dediğim gibi bu en fazla yüzde elli indirim görmüştü. yüzde altmış olmuş Ubisoft ürünleri. E, geriye yani şu oyunu geçelim. Hiç konuşmaya değeceğini düşünmüyorum. Far Cry beş kırk altı buçuk liraya düşmüş. Yani kırk altı lira otuz beş kuruşa düşmüş. yüzde seksen beş indirimle. Yani şu ana kadarki en yüksek indirime sahip Far Cry beş. Tabii Far Cry altı geçtiğimiz günlerde çıkacağı açıklandı. O yüzden Far Cry beş biraz daha fazla indirim e, yemiş olabilir. Yine yüzde seksen indirimle Far Cry dört var. otuz lira seksen kuruş. Tabi bunlar Türkçe dil desteği yok. Ubisoft oyunlarının çoğunda yok. Hani tabi yine de ezbere konuşmayayım. E, Türkçe dil desteği üstünde patch konusunda hani çalışanlar olabilir ama benim bu konularda bilgim yok. E, Far Cry Primal hala oyuncusu olan bir oyun. E, Far Cry New Dawn, şuna Blood Dragon, eklentiler falan. Ben Far Cry serisini ilk ikisini oynamıştım. İkisini çok sevmemiştim. E, çok aman aman gelmemişti. Üçünle bir dirilişe geçti. Üçü çok seviyorum. Yani üçü vaktiniz varsa hala e, görüntü olarak oynanabilirliği de var. E, bir de burada on beş lira düşmüş. Alıp oynayabilirsiniz. Çerezlik güzel bir oyun. Watch Dogs'u ücretsiz olarak vermişti. Burada yine de otuz sekiz buçuk liraya satıyor. Watch Dogs ikiyi geçtiğimiz günlerde Ubisoft e, verecek, verdi deniyor. Ama zannedersem hiç hediye olarak vermedi. Veya alanlar oldu, alamayanlar oldu. Ben anlamadım tam. Yani Ubisoft biliyorsunuz bir e, yeni çıkacak oyunlarının alakalı bir e, premier yaptı. O premierde bedava verildi, bedava verilmedi. Alan olduğunu, alamayan olduğunu söyledi. Tam o konuda bilgim yok. O yüzden tam emin de konuşmayayım. Watch Dogs'un da yeni bir serisi çıkıyor. E, multiplayer olarak oynanabilen güzel bir serisi çıkıyor. E, Watch Dogs ikiyi de yine de elli üç lira seksen kuruşluk fiyatıyla alabilirsiniz. Crew iki yüzde yetmiş beş indirimle elli altı lira. The Division, The Division iki, The Division ikiyi oynamak e, fırsatımız olmadan ben de çok ucuz almıştım onu. on üç on dört liraya falan almıştım. Farming Simulator yine bedava vermişti. Killing Floor'u bedava vermişti. Metro Exodus yüz on iki lira. Game Pass'te zannedersem hala var. Yani o konuda bir şey söyleyemiyorum. Ya Game Pass'ten alırsınız ya da burada alırsınız. altmış liralık indirimle bu oyunu elli lira alabilirsiniz. Mesela hediye çekini kullanırsınız, Metro Exodus'ta alabilirsiniz. Şu diğer Metro serilerini zaten bedava vermişti. E, Paladins anladığım kadarıyla yeni gelmiş. Ben takip ediyorum ama Paladins'i niye ilk defa gördüm ben anlamadım. Yine de bu yüzde elli indirimle tabii ki de beni hani yorumlarda uyarın. Abi aslında eskiden vardı. Hani niye e, görmedin ki falan da diyebilirsiniz ama ben ilk defa gördüm Paladins'i. Acaba vardı da ben mi görmedim? Dikkatimi kaçtı. Jedi bu kadar ilk defa indirimde görüyorum. Star Wars Jedi Fallen Order biliyorsunuz iki bin yirmi Respawn'un oyunlarından biri. yüz doksan dokuz buçuk liraya, yüzde elli indirim yüz doksan dokuz buçuk liraya düşmüş.
Tabii ki de altmış lira hediye çekiyle beraber yüz otuz dokuz buçuğa alıyorsunuz. Bu arada onda Origin'in e, premium e, üyesi olursanız zannedersem bu Jedi Fallen Order'ı ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz. E, benim anladığım kadarıyla öyleydi. Ancestors Maymun Hayatta Kalma Hikayesi. E, bu da her zamanki gibi yüzde elli indirimde. Birçok yeni oyun eklenmiş gördüğünüz gibi. V R C sekiz e, yüzde otuz beş indirimle elli bir lira düşmüş. V R C sekiz güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Rally oyunlarını seviyorsanız almanızı tavsiye ederim. Ben artık dediğim gibi e, daha önceki videolarımın birinde açıklamıştım. Ben araba kullanmaya başlayalı araba oyunlarını oynamayı bıraktım. Çünkü o farklı bir hissiyat yaratıyor. O yüzden oynamıyorum. Disco Elysium çok fazla olumlu yorum alan e, oyunlardan biri. E, yüzde yirmi beş indirim kırk beş lira. Çok fazla indirim görmemiş. Yine bir Ubisoft oyunu Trivial Rising yirmi altı liraya kadar düşmüş. yüzde yetmiş indirimle. E, yine dediğim gibi Assassin's Creed yüzde yetmiş indirimle. Superhot'u falan ücretsiz vermişti biliyorsunuz. Bu kutu oyunları falan Surviving Ones'ı da ücretsiz vermişti. The Walking Dead serisi yüzde elli indirimle. Bu serinin komple hepsi indirimli bu arada. E, geçiyoruz. Ghost Recon Wildlands altmış yedi buçuk liraya düşmüş yine yüzde yetmiş indirimle. Şu Borderlands The Handsome Collection'ı ücretsiz olarak vermişti ama otuz iki liraya hala satıyor. Yine Ubisoft oyunu For Honor ki For Honor gerçekten güzeldi ve kılıçlı kalkanla dövüşlü oyunları seviyorsanız incelemenizi tavsiye ederim. Fiyatı da uygun, yirmi yedi liraya gidin oynayın yani. Gerçekten hoş bir oyundur. Vakitli, vaktinizi güzelce harcayabileceğiniz bir oyundur. Onun dışında Monopoly Plus falan var. Ee, Monopoly Plus aslında ben Monopoly normalde severim ama bunu tabi arkadaşlarınız falan oynayabilirsiniz. Sherlock Holmes yüzde seksen beş indirimde on bir lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Steam'in indiriminden daha da fazla bu indirim. Hani alabileceğiniz en ucuz fiyat diyebilirim yani. Bu arada Sherlock Holmes'u da Türkçe olarak oynayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hello Neighbor'lar falan var. Step Step'i de zaten ücretsiz vermişti. Bu da bir Ubisoft oyunuydu. Bunların çoğunu zaten İngilizce oynuyorsunuz mecbur. John Wick Hex bir platformvari shooter oyunu diye söyleyebilirim. Bunu da inceleyebilirsiniz. Çok fazla bir indirimde değil ama yirmi üç liralık bir fiyatı var. Bu Ashen e, güzel bir indirimde, ilk defa ben bunu galiba otuz lira gördüm. Çünkü bu zamana kadar yüzde yirmi beş yüzde otuz indirimdeydi. E, ilk defa zor bir oyun, öyle söyleyeyim. Yine kılıç kalkanlı bir oyun ama çizimi, e, hani inceleyin bu oyunu. Bakın YouTube'u açın, inceleyin. E, görünüş olarak da güzel bir oyun diye söyleyebilirim. Ama ilk defa ben bunu bu kadar ucuz görüyorum. otuz lira elli kuruş olarak görüyorum. Şu oyunu Genesis Alpha One, bunları falan ben yeni gördüm. E, Team on yedi tarafından çıkartılan oyunlar. Yani bu oyunları yeni yeni gördüm. Ben bunlara yorum yapamayacağım. Şu Manifold Garden'ı e, ücretsiz olarak vermişti. Şunları falan vermişti. Yine Mutant Year Zero'yu ücretsiz olarak verdi ve bunda yaması var. Öyle söyleyeyim. Bunu da Türkçe olarak oynayabilirsiniz. Bildiğiniz Commandos'un modern hali diye söyleyebilirim. Yaratıklarla oynadığınız. The Telltale'in Batman'in senaryolusu var. Bu da on iki lira düşmüş yüzde yetmiş beş indirimle. Yani bu senaryolu Batman e, Maalesef çok fazla sevilmedi diye hatırlıyorum. Olumsuz yorumlar da var. Ama senaryo olarak severseniz hani The, The Wolf Among Us diye hatta benim oynatma listesinde görebilirsiniz. Ben de bitirdiğim bir oyun vardı. O da böyle senaryoluydu. Diyalogluydu. Gerçekten güzel bir oyundu. Yani ona benziyor. Bu Batman versiyonu olarak düşünün. Anno iki bin iki yüz beş, yüzde yetmiş beş indirimle kırk dört. Yani ben şu Anno'yu bir türlü anlamıyorum ama iki bin iki yüz beş, bin sekiz yüz farklı farklı oyunlar çıkartmış. Aslında mesela eskiden Empire Earth diye bir oyun vardı. Yani eskiler bilir. Ee, öyle olsa daha güzel. Hani geçmiş çağlardan başlayıp yani ilerledikçe bu yani yıllar da artıyor. Teknoloji gelişiyor. Böyle komplike güzel bir oyun yapsalar da daha iyiydi. Benim fikrim. E, Ubisoft işte Anno iki yüz beş yapmış, Anno bin sekiz yüz yapmış. Her e, böyle zaman dilimi farklı farklı oyunlar yapmış. E tabii ki de herkesin zevki farklı, oynayış tarzı farklı ama benim fikrim tek oyunda, yani Anno oyununda e, farklı farklı zamanları görmek bence daha güzeldi. E, Vampir e, yüzde yetmiş iki indirimle elli dört lira. İlk defa bu kadar düşük görüyorum. Bu da güncel oyun sayılır. Yani bu senenin oyunları. E, Celeste'dir. Şunlar bunlar zaten bunları daha önce de e, ücretsiz olarak da vermişti. Rayman Legends'e de ücretsiz olarak vermişti. Bir Ubisoft oyunu. Mario vari bir oyundur. E, bunu tavsiye ederim. Özellikle çocuğunuz varsa çocuğunuzun güzelce oynayacağı, hani başlayabileceği tarzda bir oyundur. Şu Darksiders üçleri falan zaten hepsini ücretsiz olarak verdi ama şu an seksen sekiz lira diyor. Şimdi South Park'lar indirimde. South Park'lar gördüğünüz gibi Steam'de bu kadar ucuz değildi. Burada yüzde yetmiş beş indirimde. Yani Steam'in yaz indirimlerinde bu oyunlar bu kadar ucuz değildi. Hatta onu da yine benim oyun inceleme bölümünde görebilirsiniz. Steam'in güncel yaz indirimleri videomu. Orada da vardı. Bu kadar ucuz değildi. Şu en son çıkan versiyon olması lazım. Şu bir önceki versiyon olması lazım. Sol alttaki. Bunun da fiyatı iyi, onun da fiyatı iyi diye söyleyebilirim. The Wolf Among Us ücretsiz olarak verdiği oynadığımız, bitirdiğimiz oyunlar. The Walking Dead'in serisi yine devam ediyor. Güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Inside yani her defasını önermeyelim. Evet, yani bazen ücretsiz verdiği de oldu ama beş lira on lira verip alacağınız ve güzelce ara ara girip oynayacağınız bir oyun. Severim, tavsiye de ederim. Bad North güzel bir strateji oyunudur. Onu da oynadım. E, Soma bir korku oyunu. E, onu da çok seveni var. The Walking Dead serisi devam ediyor. Burada bütün seri Telltale'den alabilirsiniz. Yani bu hikayesel olarak e, devam ediyor. Bu arada piyasada var mı tam bilmiyorum ama mesela bu Walking Dead serisi burada dedim ya sezon iki, üç, dört diye gidiyor. Final sezonu var en sonunda. Yani bu oyunları alabilirsiniz. E, gerçekten güzel. Hikayesi olarak güzel. Bir de bunların Türkçe yamaları var. Yani internetten araştırıp Türkçe yamalarına direkt Türkçe yapabiliyorsunuz. Kendileri çünkü şu an burada Epic'teki halleriyle İngilizce, İngilizce Türkçe'ye direkt çeviriyor. Yani hikayesi olmasına rağmen gerçekten güzel oynanan bir oyun. Shadow Tactics, e, Commandos bir oyun. E, bunu ücretsiz olarak verdiğini hatırlıyorum. Şu anda yüzde seksen beş indirimli sekiz seksen beşe düşmüş. Yani bunu alın oynayın. Shadow Tactics, Tactics de güzel bir oyun. Ben başka bir platformda oynamıştım.
Yine Darksiders iki, üç bunları ücretsiz olarak verdi ama kaçırdıysanız. İşte yedi Billion Humans'tır, Limbo'dur. Limbo'da bu arada Inside'a benzer güzel oyundur. Ben tavsiye de edebilirim. Ruiner güzel bir oyun. Hani John Wick tarzı bir oyun dedim ya, yukarıda gösterdim. Hani onun tarzında bir oyun. Güzel yani. Platform shooter tarzı geçen. Darksiders falan zaten yine indirimde. E-Palt gerçekten stresinizi azaltabilecek. E, zamanında Epic Store yine bedava verdi oyunlardan biri. Evet, ben bedava diyorum, canınızı sıkıyorum. Belki şu F R mesela bunu da bedava vermişti. Ben uzun zamandır Epic Store'u takip ettiğim için bu oyunların çoğunu bedavaya almıştım. Çünkü her hafta belirli bedava ürünler verdiği için bunları da vermişti. Bedava deyip sizin canınızı sıkmak istemem arkadaşlar ama e, tabii ki de oynayacaksınız bu oyunları, bu paraları verip oynayabilirsiniz. Mesela şu Jotun Valhalla Edition, bunu da bedava vermiş. Ama mesela ben oynamadım. Gameplay'ini seyrettim. Çok böyle vakit ayırmak istemedim. The Walking Dead Final Season yine on altı liraya düşmüş. En son Assassin's Creed Remastered yüzde elli indirimle seksen dokuz lira. Assassin's Creed Rogue yüz altmış yedi indirimle yirmi dokuz lira otuz yedi kuruş. Kısaca arkadaşlar size de söylediğim gibi ağırlıklı olarak Ubisoft oyunları fazlaca indirimde. Bunun tabi Ubisoft'la özel bir anlaşma gereği olabilir ama yine de bazı oyunları kaçırmamak için alabilirsiniz. Mesela şöyle söyleyeyim ben, bazı oyunlarda gerektiğinden hala daha pahalı. Dönem dönem indirimli olan. Mesela R D R iki almak istiyorsanız altmış lira hediye çekildi iki yüz altmış dokuz, iki yüz dokuz liraya geliyor. Özür dilerim. E, Ama bu oyunun çok daha ucuz bir fiyatlara aldığımı hatırlıyorum. Ultimate Edition özellikle. Yani o yüzden tabii ki de her zaman bu indirimlerin sürekli olarak en ucuz olacağını garantisini veremeyiz. Dönem dönem bazı oyunlar daha ucuz oluyor. Dönem dönem de bazı oyunlar daha pahalı olabiliyor. Ee, Biraz indirimlerde Epic Store'un böyle geçelim. Aslında Epic Store daha önce, yani Epic Store Steam'den daha önce indirime girdi. E, Sonra Steam bir girdi yaz indirimlerine. Baktı Epic Store, hani ben dedi Steam'e yine cevap vereyim. Daha da ucuzlattı. Çoğu oyun dediğim gibi Steam'in yaz indiriminden daha daha ucuz. Yani buradan alabilirsiniz. Ya ben bir şeyin fanatiği değilim ve bu yani bu tür videolardan da bir kazancım yok açıkçası. Ben gözlemlerimi söylüyorum. Epic Store'u illaki takip edin arkadaşlar. Yani fanatik olmayın. Ben Steam fanatiyim, ben Origin fanatiyim olmayın. Ben de tabii ki de Epic Store fanatiği değilim ama gerçekten size en büyük tavsiyem, çoğu oyun Epic Store'da daha ucuz hale gelebiliyor ve satın alabiliyorsunuz. Yani ben size en güzel tavsiyem budur arkadaşlar. Yani Yani şu Ubisoft'ta Assassin's Creed Odyssey'i yani yirmi sekiz liraya alamazsınız Ubisoft'un kendi uygulamasında bile. Yani hediye çekleri var, bir sürü kazançları var. O yüzden Epic Store'u takip edin derim. Çok daha fazla uzatmadan bana ayırdığınız vakit için çok teşekkür ederim. Yeni bir Epic Store Steam indirimlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Öptüm.